Tarih meraklısı mısınız? O zaman Göbeklitepe'yi mutlaka duymalısınız. Burası tarihin akışını değiştiren bir yer. Güneydoğu Türkiye'nin tepelerinde bulunan Göbeklitepe, dünyanın ilk tapınağı olarak kabul ediliyor. 11 bin yıldan daha eski olan Göbeklitepe, Stonehenge ve piramitlerden bile eski. 1990'larda keşfedilen bu arkeolojik harika, her biri hayvan figürleriyle süslü taş sütunların dairesel bir şekilde dizilmesiyle oluşuyor. Araştırmacılar buranın eski ritüeller için kullanılan bir tören merkezi olduğuna inanıyor. Bu da bize ilk insanların inançlarına dair bir pencere açıyor. Göbeklitepe'nin büyüklüğü ve karmaşıklığı, düşündüğümüzden çok daha eski zamanlarda bile gelişmiş sosyal yapıların var olduğunu gösteriyor. Hazır mısınız? Göbeklitepe'yi ziyaret edin ve tarihin sıfır noktasına kendiniz şahit olun. Burası sadece bir tarihi alan değil, medeniyetin şafağına doğru bir yolculuk. Meraklı kalın ve keşfetmeye devam edin.